Yeni bir günden, yeni bir bölümden hepinize tekrardan merhabalar diyerek videomuzun girişini yapalım. Yaklaşık bir dokuz on günlük bir süreçten sonra tekrardan birlikteyiz ve tabii ki seksen yedinci dünyamız açıldı. Bugün seksen yedinci dünyamız hakkında bilgi vereceğiz. seksen yedinci dünyanın özellikleri nelerdir? Ee, biz bu dünyada neler yapacağız? Hangi klanlar şu an mevcut? seksen yedinci dünyanın özelliklerinde dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Bunların üzerinde duracağız. Hemen seksen yedinci dünyanın özellikleriyle videomuza başlayalım. Öncelikle, eee, seksen yedinci dünya özellikleri yazdığınızda hemen zaten gelecektir bu ekran. Buradan dünya özellikleri diyorsunuz ve oyun hızı iki x, birim hızımız sıfır beş. Baktığımızda tapınak etkin, bonus köylerimiz var. İptal edilen saldırılar için zaman çizelgesi beş dakika, yani saldırıya attınız beş dakika sonrasına kadar iptal edebiliyorsunuz. Bu ne için önemli? Aç çekilimi sırası yapacaksanız bu süreyi bilmeniz gerekiyor. Bunu baz almanız gerekiyor. Gece bonusumuz var ve, e, bu saat dilimini siz seçebiliyorsunuz. sekiz saatlik bir dilimde yüzde yüz size ek savunma veriyor oyun. Bayraklarınız etkin. Temizleme inaktif. Okçular inaktif. Şövalyemiz var. Yetenekler öğrene-, öğrenebiliyor. Milisimiz inaktif. Misyoner de burada iki yüz elli alan, e, menzilimiz var. yirmi otuz beş indiriyor sadakati. Saat başına destek artışı iki. Klan başına üye limitimiz yetmiş beş. Klan seviyemiz etkin. Gibi gibi. Burada şimdi nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle birinci dikkat etmemiz gereken şey araştırma sistemi. Araştırma sistemimiz on basamaklı. Şöyle göstereyim size. Geldiğinizde buraya tıkladığınızda, e, onuncu seviyeye kadar araştırma yapıp geliştirebiliyorsunuz. Bu size ne sağlıyor? Bu savunmada mesela savunma biriminde mızrakçının savunmalarının artmasını sağlıyor. Saldırı birimlerinde de şöyle göstereyim. Hafif atlı mesela gösterelim. Saldırı birimlerinde de saldırı gücünün artmasına neden oluyor. Artmasını sağlıyor. Yani çok, e, oynanacak bir dünya gibi durmuyor, öyle söyleyeyim. Çünkü şöyle bir şey, temizlemede inaktif. Ya temizlemenin inaktif olmasının yanında yağma limiti var. Yağma limiti ne demek? Mesela üç bin sekiz yüz yetmiş beş bize yağma limiti. Yani üç bin sekiz yüz yetmiş beş, e, ham madde aldıktan sonra odun, kil, demir her neyse, e, üç bin sekiz yüz yetmiş beş adet aldığınız, aldıktan sonra şey yapamıyorsunuz. Şöyle yardıma tıkladığınızda zaten size burada gösteriyor. Yağ, yağma limitinin özelliğinin aktif olduğu dünyanın her oyuncu limiti kadar ham madde yağmalayabilir. İçtima meydanında koordinat gelen bölümün altında son yirmi dört saat boyunca yağmalamış olduğunuz toplam ham madde miktarı ile birlikte yağmalayabileceğiniz ham madde miktarını görebilirsiniz. Yani siz bu ham madde miktarını, ben mesela üç bin sekiz yüz yetmiş beşi sallıyorum saat on ikiye kadar yaptım. on ikiden sonra yani otuz Haziran'ın saat on ikiye kadar yağma yapamıyorum.
Yani bir de temizlik de yok. Yani sizi oyun şu an premium'a mahkum ediyor. Öyle söyleyeyim. Temizleme yok. Ee, yağmada limit var. Bir de e, tapınak etkin. Şimdi onu da göstereyim size. Tapınak var. Şimdi bu tapınak neye yarıyor? Size şöyle kısaca bunu da göstereyim. Tapınağın etki alanı, yani şu görmüş olduğunuz sınırlar arasında eğer bir köye saldırdığınızda sizin ordularınızın savaş gücü yüzde yüz. Ama tapınağın etki alanında değilse savaş gücünüz yüzde elliye iniyor. Şimdi şöyle de bir şey var. Tapınak e, beş bin çiftlik yiyor. Birinci seviye bu. Yani demek istediğim şu. Siz gittiniz mesela tapınağın etki alanının dışında. Mesela neresi? Şöyle göstereyim. Hemen tapınağımıza baktık. Şu etki alanının dışında şu köy mesela. Yani şu mavi köy. Ben mesela şu köyü alacağım dedim. Şimdi bu köyü aldığınızda bu köyden basacağınız saldırı ordusu tapınağın etki alanı dışarısında olduğu için saldırı gücü yüzde elliye inecek. E şimdi sizin de e, bunu yüzde yüze çıkarmanız için burada etkin bir tapınak oluşturmanız lazım. Onun için de şöyle bir şey var. Tapınağı birinci seviyeye bastığınızda beş bin çiftlik gidiyor. Yani bu birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye muhabbette şu. Temel tapınağın dışında sizin oluşturacağınız tapınakların sınırları çok düşük olacak. Siz bunu bastıkça etki alanınız büyüyecek. Yani üçüncü seviyeye kadar çıkarmanız lazım ki etki alanı genişlesin. Böyle de bir ee, kötü bir özellik yine bu dünya özelinde. Şimdi bu dünyaya mesela ee, premium için veyahut oynamak için girdiniz diyelim. Mesela premium için girdiğinizde nasıl hareket etmeniz lazım? Şimdi ben baktım oyunuzu iki x. Oyunuzu iki x ise e, ham madde üretiminiz had safhada zaten. Ham madde üretimine öncelikle yönelmeniz gerekiyor. Ben o şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi öncelikle ham maddeye bastım. Demircim mesela bir, e, kışlan bir sadece. Bunları da sadece e, puan sıralamasında yukarı çıkmak için bastım, öyle söyleyeyim. Eğer ki e, temizlik olsaydı bu dünyada yavaş yavaş e, temizliği geliştirmeniz lazımdı. Temizlik biliyorsunuz dört kademeden oluşuyor. Genelde şöyle bir algı oluyor kişilerde. Hani ilk üç kademede çok fazla sizden ham madde istemiyor temizlik ama dördüncü e, seviyede çok fazla ham madde istiyor. İnsanlar da şöyle diyor. Ya kardeşim ben oyunun erken aşamasında yani on biner gibi bir ham madde istiyor sizden. on bin ham maddeyi niye buna vereyim diyor ama dönüşü çok iyi oluyor. Hani bunun yanında da tabii e, temizlik yapacağınız birimlere de basmanız gerekiyor. Ufak ufak da mızrakçı basmanız gerekiyor. Zaten bunu e, sanırım ilk videolarda söylemiştim. altı yüz elli adet biz e, temizlik için erken aşamada mızrak basıyoruz ve temizlik slotlarını açtıkça bunları eşit saatlerde gidip eşit saatlerde dönecek şekilde gönderiyorduk. Bunun harici burada yağma limiti olduğu için erken aşamada asker basmak mantıklı mı değil mi? Şimdi şöyle bir şey. Erken aşamada aslında asker basmak mantıklı değil gibi gözüküyor ama çaylak koruma süresi çok çabuk doluyor. Yani gördüğünüz gibi yirmi altı saat süre kalmış mesela.
Onun için burada belli bir temelde savunma biriminizin de olması gerekiyor. Çünkü premiumla oynayan insanlar olacak. Adam mesela birden üç bin dört bin puanlara çıkacak ya da erken aşamada eee, misyoner basacak. En kötü arayla köyünüzü kurtarabilirsiniz mesela bu şekilde. Erken aşamada üç yüz beş yüz birim basarsanız zaten o adam da çok fazla asker basamayacaktır. Siz de kendinizi bu şekilde garantiye alabilirsiniz. Klan tanıtımı e, videolarını ben sonrasında yapayım. Hani ona ekstradan. Çünkü harita renklendirmesini yapmadım. Harita renklendirmesini yaparız. Gerçekten bu arada çok sağlam ekipler var. Baba klanları, Pars klanları. Bir de bunlar hani şöyle bir şey. Zaten klan limiti burada yetmiş beş. yetmiş beş olmasına rağmen şöyle söyleyeyim size. Mesela Pars'tan göstereyim size. Gördüğünüz gibi adamlar altı kişi, altı klan gelmiş. Yani nereden baksanız dört yüz oyuncuları var en az. Dejavu ekibi var mesela. Baba ekibi var. Pars ekibi var. Ondan sonra U D V ekibi var. Hani hem gerçekten ee, eski dünyalarda da nam salmış, kendini kanıtlamış klanlar var. Ve gerçekten çok fazla kişi sayısıyla gelmişler. Ondan keyifli bir World olacağını düşünüyorum. Ama gerçekten dünya özellikleri beklediğim gibi değil. Hani oyun hızının iki x olmasına rağmen e, diğer özellikler biraz da şöyle bir şey. Bana iyi gelmeme sebebi de şu. Alışkın değiliz. Mesela araştırma sistemi on basamaklı. Ben bu tarz World'lerde oynamadım. Tapınağın olduğu bir World'de oynamadım mesela. Temizleme inaktif, yağma limiti var. Yani dediğim gibi direkt sizi e, premium'a yöneltiyor. Hayırlısı olsun diyelim. Ee, premium için ayrı videolar çekeceğim ben size. Dediğim gibi şu an e, premium kasacak insanlara da şu şekilde sesleneyim. Oyun hızı iki x olduğu için benim size tavsiyem öncelikli olarak ham madde geliştirmeniz. Ham madde geliştirirseniz sizin için iyi olacaktır. Çünkü yağma limiti var. Temizlik inaktif. Bir de e, ham madde bayrağı takacaksınız. Üretiminiz ciddi manada artacak. Şu yüzde otuz e, üretim veren bir eşya var. O görevler kısmından onu göreceksiniz zaten. Özellikle onu da yapmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum.